Kim kazanacak? Kim? Kim? Evet, şampiyon.
Hadi.
Hadi, hadi indir onu, hadi.
Hadi. Vur. Vur. Hadi. İndir şunu.
Hadi dostum, hadi, hadi.
Hadi.
Hadi, ne bekliyorsun da, hadi. Evet.
Hadi kalksana be.
Kalksana, hadi kalk.
Kalksana be, hadi.
Ne bekliyorsun hala?
Hadi be, hadi.
Size ne getireyim?
Gin tonik viski eski kurt. Üç ölçek cin, dört ölçek tonik. Ve varsa biraz da limon suyu.
Sanırım biraz limon suyu bulabilirim.
Kuzeye gitmiştim. Tekrar İngilizce duymak çok iyi geldi.
Diplomatik servis mi?
Öyle sayılır. İrlandalı bir adamı arıyorum. Bir boksör.
Buradaydı ama gitti. Bu bölgede yüzlerce suçlu var biliyorsunuz. Kaçak naziler, katiller, savaş suçluları. Neden bu adam?
bin dokuz yüz kırk altıda Martin Tillman bazı özel birimlere de falan çok büyük bombalar yapmıştı. İ R A için çalışan hava birimine üye olan babası ve kardeşiyle birlikte çalıştığını biliyoruz. Fakat bir patlamada hayatlarını kaybettikleri için yarım kalmış bir işimiz var diyebiliriz.
Hmm. Yardımcı olamıyorum.
Olur da buraya dönerse beni İngiliz elçiliğinden bulabilirsiniz. on bin pound'u kullanabilecek birine benziyorsunuz. Tutuklanmasını hızlandıracak bir bilginin karşılığı diyebiliriz. Fransız kuruşlarıyla on bin pound nasıl görünür bilir misiniz Bay Valentin?
İyi dövüşüyorlar. Duyduğuma göre paranı Valentin'e veriyormuşsun. Sıradan bir boks maçında ne yapabilirdin hiç düşündün mü? Amerika'da çok büyük para var. Madison Meydanı bahçesi. Hayal et. <sighs> İnsanlar tanırdım, politikacılar, yatırımcılar. Ama ben S S Steiner'im ve sen E R A Tillman'sın.
Ve gıyabında savaş mahkemesince idama mahkum edildim. Senin ise İngiliz gizli servisi peşinde. Bu yüzden olabileceğimiz tek yer burası. Şu anda bulunduğumuz bu nokta. Sevgili Isabel, sana cevap vermediğim için özür dilerim. Ama anneni kalbimin derinliğinden sevdim. Biliyorum ki benden asıl duymak istediğin aslında seni de sevdiğim. Fakat ne yazık ki seni sevmiyorum. En iyi ihtimalle bir fahişenin kızısın ve böyle bir onuru hak etmiyorsun. Arzum ve tecrübesizliğim beni kör etmişti. Beni boynuzlayan bir kadının kızını sevmemin imkanı yok. Bu kanlı pis toprakların üzerinde yaşayan yüzsüz bir parazitten öte değilsin. İçtenlikle, Hans Steiner.
Nasılsın?
Şimdiye kadar hep kazandım.
Bir İngiliz ajan geldi, seni sordu.
Sonunda izimi bulacağını biliyordum.
Para çok iyi Martin ama ihtiyacım yok. Steiner'in de öyle. İstediğin zaman bırakabilirsin. Bu benim askeri pasaportum. İçine senin fotoğrafını koyabiliriz.
Steiner bundan hoşlanmaz.
Steiner'i unut. Yarınki dövüşten paranı al. Amerika'ya git, Isabel'i de yanında götür. Burada hapiste giden farkın yok. Ve bunun farkında bile değilsin. Amerika'ya git. Kaç buradan. Gerçek özgürlüğün tadına bak.
Sen ne olacaksın?
Ben hatunu alıp güneye giderim. Ailesi orada yaşıyor.
Bir sonraki dövüşe katılacağım. Bir sonraki dövüşe kadar iki hafta zamanım var. Bu süre onun önüne geçmemize yeter.
Ne yanlış yapmış olursan ol. Bu kimseyi ilgilendirmez. Sen yeter ki yaşamaya karar ver.
Yüz bin Fransız kuruşu. Bu şimdiye kadar kazandığın en büyük bahis. Ancak kimse sana karşı oynayamıyor. Bu yüzden bahis oranları değer kaybediyor ve
Dövüşü kaybetmemi mi istiyorsun?
anlaman çok kolay oldu.
Sana problem olmayacağını söylemiştim.
Benim payımı verirseniz orada bir sanat eseri yaratırım.
Gerçek görünmesini sağlasan iyi olur.
Kendini düşünmeyi öğrendin Martin. Bu çok iyi. İyi kaybet Martin Tillman. Hayatın buna bağlı.
Biliyorum biliyorum kesinlikle kumar oynamayacağıma dair söz vermiştim. Ama